Aydan?
Bir şey sormayacak mısın?
Ben o konuda ağzımın payını aldım. Sen anlatmak istediğin zaman anlatırsın.
İstiyorum. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sen de babanı küçükken kaybetmiştin değil mi?
Evet.
Ya ölmeseydi? Yani baban hala yaşasaydı? Bunca sene sonra önüne dikilip ben geldim deseydi, senden af dileseydi ne yapardın?
Aydan tahmin ettiğim şeyin olmadığını söylüyordu.
Evet. Osman Altınordu benim babammış. Şaşırdın değil mi? Kim şaşırmaz ki? Ülkenin en güçlü, en zengin adamı, 26 sene boyunca beni aramayan adam benim babammış.
Mahir. O Mahir şerefsiz her şeyi başından beri biliyordu. Babaymış. Ulan hangi baba böyle bir şeye izin verir?
Kerem bir şey anlamıyorum.
Aydan düşünsene. O rekor dalışındaki olaylar, o cesetler oraya tesadüfen koyulmadı. Sonra bu saldırı, hepsinin içinde sen vardın. Çünkü birileri Osman Altınordu ile kızı üzerinden hesaplaşmaya çalışıyordu. Üstelik herkesten sakladığı kızıyla. Belki de hedefteki o değildi, sendin.
Evet, bütün bunlar çok fazla.
Aydan senin için öyle. Onların dünyasında işler böyle yürüyor Aydan. Aydan bak ne olur. Yalvarıyorum sana o aileden, onların bu karanlık dünyalarından uzak dur.
Benim zaten onlarla hiçbir bağım yok ki. Olmasını da istemiyorum Kerem.
Seni de kaybedemem Aydan. Bu sefer olmaz.